Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok fena bir oyun oynayacağız bugün. Bir takım seçeceğim arkadaşlar. Ben bir Bodrum Futbol Kulübü alayım. Bodrum Futbol Kulübü karşıda kaptıysa ben bir şu bunlar El Nasır seçeyim arkadaşlar. Bodrum Futbol Kulübü El Nasır maçı. Hadi başlatalım. Mutlu abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoya geçelim. Henüz 10 milak gelirse düşünürüm, evet. Maç başlıyor. Bodrum Futbol Kulübü El Nasır'a karşı oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Puşças. Muhammed. Puşças. Verdi. Brazao. Brazao gidiyor. Brazao ceza sahasında. Ya senin ananı avradına sikeceğim orospu çocuğu. Brozovic. Muhammed seni götünü sikeceğim. Talisca. Ronaldo. Ay Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Dal. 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 Ya ananı sikeyim. Ananı sikeyim seni ben. Ananı sikeyim seni ben. Orospu çocuğu. Salak ya. Amına kodumu soktumun piçi. Şerefsiz. Verdi. Seferi. Brazao. Brazao cezanı Brazao aldı. Brazao. Brazao orospu. Sikerim burnun amına sokayım ya. Dimitrov. Dimitrov. Dimitrov aldı. Lan Dimitrov. Ali. Ali. Ali ver pasını. Şimdi Ahmet. Ahmet Muhammed. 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 Kalecinin amına koyayım seni ben. Orospu çocuğu. Amına siktimin çocuğu. Amına. Amına siktimin oğlu. Eyvah babam sesi lan bu. Çeluska. Tanıdığımız birisi Çeluska biliyorsunuz Trabzonspor'u oynamış biliyorsunuz. Çeluska. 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 Ya siktir git ya. Amına kodumun orospu seni Çeluska. Amcık siktim ya. Brozovic. Ronaldo. Ahmet al lan. Al seni götüne sikecek bekle. Dimitrov. Puşças. Brazao. Brazao bir gol atayım durun. Brazao. Brazao! Amına koyayım seni ben. Amına siktimin çocuğu. Ganam. Al Ganam Brozovic. Ya dalın topu.
Aldı topu. Sikerim senin. Amına korum seni ha. Amına kodumun çocuğu. Senin babanın amına koyayım mi Ronaldo? Orospu çocuğu Ronaldo. Senin AT'ni sikeyim ya. Al. Brazao. Brazao. Dimitrov ve gol. Dimitrov attı, Dimitrov. Bodrum 2-1 önde geçirdi ya. Bodrum Futbol Kulübü önde. Adamın dibisin ulan sen, 2-1 yaptık işte, böyle atarım böyle koyarım adama. Brazao. Verdi. Pusças. Seferi aldı. Haydi Muhammed. İşte bu kadar. Bu kadar basit baby. 2-2. Altı kendi gol atsana amına kodumun salağı ya. Ya top almaya gidiyor. Topu topu. Topu al amına koyayım. Arkadaşlar bu arada kendim bilgisayar tamir ettirdim. Yeni yaptırmışlar. Teşekkürler sevgili arkadaşlarım. Dın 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 dın. Aldı Ahmet Aslan. Ahmet Aslan pas verdi Brazao. Bir comeback gelir mi? Muhammed aldı Dimitrov. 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 <laughs> Ananı sikeyim senin Dimitrov. Amına kodumun takımına bak ya. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Alakidi. Laporte. Fofana. Brozovic aldı. Aferin Seferi. Seferim benim. Şimdi pusacağız. Pusacağız. Seferi gidiyor. Seferi. <laughs> Ananı sikeyim ben amına kodumun oğlu ya.
Senin babanın amına sokayım he mi? Geç amına kodumun çocuğu ya. Taşak gibi oynuyorsun orospunun evladını. Götüne soktuğumun piçi. Laporte. Fofana. Mane. Aferin Çeluska. Ronaldo. Eyvahlar olsun. Eyvah. Eyvah. Seferi. Aldık. Aldık. Çeluska. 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 Çeluska pas aldı Brazao. Ya Brazao! Senin babanın amına koyarlar he mi? Sen, Ahmet Aslan verdi. Ya orospu çocuğu ya. Amına kodumun takımına bak ya. Siktir gidin ya. Siktir gidin ya. Amına kodumun siktimin piçi ya. Alex Telles. Telles aldı. Ali. Ahmet bravo. Pusças. Pusças gidiyor. Pusças. Seferi. Seferi aldı. Seferi aldı. Ya Seferi babanın amına sokayım seni mi? Çeluska. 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 Çeluska tekrar aldı. Pusças. Hadi. Hadi Pusças. Döndü bu Seferi. Hadi Seferi Murat. Bravo Murat. Kaleci ya siktir gidin ya. Senin kafanı sikeyim mi? Orospu götü. Hadi git ya. Al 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 al. Al güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu kadar basit. Bu kadar be. İşte bu kadar. 3-2 oldu maç. Ne kadar basit. Bu kadar basit. 3-2 oldu maç. Fofana. Seferi. Seferi. Seferi aldı. Pusças. Ya Pusças amına soktumun piçi. Aldı Pusças. Geliyor mu? Geliyor mu? Ya siktir git amına koyayım ya, böyle olmaz ya. Amına kodumun salağı ya.
Ananı sikeyim orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Neyse. Dakika 63. Aymeric Laporte. Aslanım benim, aferin Brazao. Brazao, Brazao bu sözü gördü. Burası geliyor, bu kadar güzel olur mu? Dimitrov aldı Ahmet. Direkten dönme, penaltı ver amına kodumun. Offside mı? Ya siktir git amına kodumun salağı ya. Amına kodumun offside'ı ya. Götünü siktik beni be piç ya. Herdi, Alimiri, Algannam, Taylan aldı. Şini aldı, 12 bizi aldı. Durum 3-2 oldu maç. Talisca. Ya gelme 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 gelme. Aferin Herelle, mükemmelse Herelle. Hacı Osman verdi pasını. Seferi. Ya Seferi, Hacı Osman'ı da sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Verdi pası Kenan Özer. Kenan Özer aldı Hacı Osman. Hacı Osman biraz daha gördü. Kaleye doğru. Kaleci. Hacı Osman vursana topu. Onu bir daha vur lan. Siktir gidin ya. Lan vur topu, vur topu, vur topu, vur. Gol. Kim attı lan? Brazao 4-2 oldu maç. Sen bir sus amına kodumun camisine bak ya. Ya kaleye Banu'yu koysaydın amına koyayım. 4-2 oldu. Neyse. 4-2 oldu maç. Bodrum Spor 4. El Nasır 2. İşte Algan'dan çıkıyor. Brozovic aldı bu. Brozovic sikeceğim seni. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo pası verdi. Buşal. Ya. Ya. Lan seni ben. Aferin kaleci, mükemmel be. Ya ne yapıyorsun topu? Ya siktir gidi be. Aferin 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 aferin. Aferin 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 Ahmet Aslan vur. Ahmet Aslan al. Al Ahmet. Ya Ahmet senin babanın amına sokayım Mustafa. Ya hayır. Hayır be. Ya yeter. Şarat piç. Souza. Lan Mane çekilsene be amına koyayım seni ben Mane. Oğlum sen siktir git ya. Offside. Offside, offside, offside. Uzatmayı penaltıya ayarlarım abi. Uzatmayı ya da penaltıya ayarlarım. Souza. Herelle. Ya Herelle amına koyayım seni ben Herelle. Aferin lan. Aferin lan hadi. Hadi lan. Ya kaleye git kale. Kaleye git. Kaleye git. Kaleye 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 git kale kaleye git kale. Orospu çocuğu kaleci.
Şerefsize bak ya. Amına siktimin oyunu. Ya bitirme. Aferin Süleyman. Süleyman Özdemir aldı. Hacı Osman. Ve maç bitti arkadaşlar. Bodrum 4. El Nasır 3. İşte tekrar video buluşmaya kadar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.